Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, mükemmel sayıları bulan program yapacağız. E, öncelikle iki tane text box, iki tane radyo buton, bir tane buton ve bir tane list box'ım var. E, bu radyo, radyo butonlarının bir ilkine doğruda, ikincisine x sayı arasındakini burada yaptım. Çünkü buradan iki tane text box'ım var. E, X text box'ıma bir sayı gireceğim. Doğrula dediğim zaman, butona bastığım zaman bakacak mükemmel, mükemmel sayı değil mi, mükemmel sayı mı diye. E, şu ikinci radyo buton ise arkadaşlar şu iki text box arasında girilen sayıların e, mükemmel sayı olup olmadığını bulacak. Buradan hepsini e, e, şeyden toolbox'tan ekledim. E, sonra textlerini değiştirelim arkadaşlar teker teker. Göster butonuna geliyoruz. Butonun ismini göster yaptım. İlk önce bir değerlerimizi girelim. Int S bir diyorum arkadaşlar. E, S iki diyorum. Bir de top diyorum. E, çünkü mükemmel sayılar tam olarak nedir diye soracak olursanız e, tam bölenlerin toplamı, yani altıyı altının tam bölenleri nedir? birdir, ikidir, üçtür. Toplamı ne yapar? altı yapar. E, yani altının tam bölenlerinin yine toplamı altı, yani kendisine verir. Bu yüzden top eşittir sıfır diyoruz arkadaşlar. E, öncelikle bir e, sayı birimizi bir şeyden text box birden alalım arkadaşlar. E, int nokta parse kullanıyorum ben. E, ona alıştığım için. Siz convert de kullanabilirsiniz. Text box bir nokta text. Burada hemen sayı ikiyi almayacağım buradan. Niye diye soracak olursanız, çünkü mesela adam sadece veya işte kullanan kişi text box biri kullanmak istiyor. Yani radyo buton biri seçiyor. Butona bastığı zaman hata olarak gösteriyor. Aslında kod doğru. Niye? Çünkü ben burada sayı ikiyi eğer tanımlarsam. Şimdi hemen bir tane if diyorum. Tab tab diyorum arkadaşlar. Radyo buton bir nokta check, e, checked, yani radyo buton bir seçili ise true diyorum. Radyo buton birim neydi arkadaşlar? Bakıyorum hemen. Doğrula. Yani text box bire girilen sayının mükemmel sayı olup olmadığını bulacak. Burada hemen bir tane for açıyorum. For tab tab diyorum. Hemen burada i eşittir bir olacak. Çünkü sıfırdan başlayamam. Çünkü bö bö böleceğim için o sayıyı. Tam bölenleri gerekiyor bana. Burada da şunu hemen delete siliyorum. Burada sayı bire kadar gitsin. S bir aynı şekil i artı artı dedik burada. Bundan sonra bir tane hemen if açıyorum. Tab tab dedim yine aynı şekil. Burada ee, ne yapacağım? Sayı diyeceğim. Bölü. Yanlış oldu. Direkt şeyin adı ismine gitti. Ne diyeceğim? S bir doğru. S bir olarak kaydetmiştim. Enter'a tıkladım. Bölü i diyeceğim. İşte eşit sıfır mı? Yani sayı bir i'ye bölünüyor mu? Çünkü mesela üç girdim diyelim. Birden başlayacak. üçü bire bölecek. ikiye bölecek. Sonra üçe gelecek. Aa, mükemmel sayı değildir diyecek. Toplamları top eşittir top artı i diyeceğim burada. Çünkü dediğim gibi mükemmel sayının olayı bu. En son arkadaşlar şu kodu şuraya geliyoruz. Yani şu for'un dışına geliyoruz. Enter'a tıklıyoruz. If diyoruz. Tab tab yine aynı şekilde S bir eşit eşit toplam mı? Yani toplama eşitse, eşit mi? Eğer eşitse listbox bir nokta items nokta add deyip burada S biri yazdırıyoruz. S bir artı sayısı mükemmel sayıdır diyelim. Eğer bu if değilse, yani mesela üç mükemmel sayı değil. Değilse hemen tab tab dedim, yine aynı şekilde hemen şunu kopyalıyorum. Şunu kopyaladım, geldim buraya C T R L V dedim. Mükemmel sayı değildir ibaresini göstersin bize. C T R L save dedim, bakalım çalışıyor mu? Şimdi ilk ben şu anda sadece text box bir ile işim var. Hemen iki diyelim. Doğrula diyorum. Neymiş? Mükemmel sayı değildir. üç yazıyorum. Mükemmel sayı değildir. dört yazıyorum. Mükemmel sayı değildir diyor. beş diyorum. Mükemmel sayı. altıda mükemmel sayı e, sayıdır demesi lazım. Mükemmel sayı değildir dedi. Mükemmel sayı. Nerede hata yaptık? Hemen bakıyorum. sıfır burası. Toplam artı i. Ee, burada arkadaşlar bölü iki demeyi unutmuşum. O formülden geliyor. Şöyle bir F beş diyelim. Neyse beşten başlayayım. Doğru diyeyim. Değil demesi. altıya da mükemmel sayıdır demesi lazım. Evet doğru. Yarısına kadar gidecek. Sonra bu if'ten çıkıyoruz arkadaşlar. Bu radyo buton birinci birisi ilki yani. Radyo buton bir seçili ilken hali. Bir hemen tab tab diyorum. Radyo buton iki nokta checked eşit eşit true, yani radyo buton iki seçili ise konumuna gelelim. Ee, burada e, dediğim olay olacak şimdi. Ben demiştim sayı bir iki yer burada alsaydım, yani dışarıda alsaydım e, sadece e, radyo buton bir ile işi olan insan e, hata alacaktı yine. Şöyle göstereyim mesela. C T R C diyeyim. Ve buraya S iki S iki diyorum. Buraya da iki diyorum. C T R S dedim. F beş. Normalde kodumuz çalışıyordu. Ben sayı iki orada alsaydım buraya beş girip buna tıkladığım zaman hata gelecek. Niye? Çünkü textbox ikiye bir şey girmedim. Ama kodum öyle diyor. O yüzden C T R X diyorum ben. Onu radyo buton ikinin içine yazacağız. Yani şuraya. C T R L V diyorum ama bundan önce bir list box'ımız bir temizlensin. Bir nokta items nokta clear'da, evet. Şöyle geldik. Sayı ikiye aldık. Sayı ikiye aldıktan sonra şurada toplamı sıfırlayayım ben bir. Çünkü döneceği için top eşittir sıfır diyeyim.
Ya da altına desem de olur çünkü sıkıntı değil. <clears throat> Hemen for'a geliyorum. Tab tab diyorum. Burada yine int i diyor. Tamam, çok güzel. Şunu eşittir yapıyorum. Eşittir. Bu da sayı birden dönecek. S birden yani. Birinci sayımızdan dönecek. Nereye kadar arkadaşlar? Sayı ikiye kadar, yani S ikiye kadar. X iki dedik. İ artı artı, her şey okey. Şimdi e, toplam burada da sıfırlıyoruz. Aslında şurada değil de şunu şöyle yapsak. Bu şu anlık boş. Top eşittir sıfır burada desem ne gibi bir şey değişir bakacağım. O eğer olmazsa kodumu oraya eklerim. Video çekmeye bu kodu çok çalıştım. Onun için hata vereceğini zannetmiyorum. Buradan arkadaşlar bire başlatacağız. Çünkü sayıları böleceğimiz için mesela kendisine kadar. Buraya hemen eşittir diyorum. Buraya i bölü iki diyorum. Bu formülden geliyor. Hemen parantez içine alalım. Hata olmasın. E, j eşittir bir. E, küçük eşit i bölü iki j artı artı diyoruz. Buraya hemen bir tane daha if açıyoruz. Bu ne if olacak? İ bölü j'den, yani i'yi j'ye böldüğümüz zaman kalan sıfır mı? Burada da top eşittir top artı j kullanacağız. Yani yukarıdaki kodun birazcık yani mutasyona uğramış hali diyebiliriz arkadaşlar. Yani sonra şu for döngüsünün alttaki süslü parantezine geliyoruz. Enter'a tıklayıp bir if daha açıyoruz. Bu da i eşit eşit top olduğu zaman. Yani mükemmel sayı olmamalı. Çünkü radyo buton ikide sadece mükemmel sayıları getiriyor. Diğerlerine getirmesine gerek yok. Listbox bir nokta items nokta add diyorum. Buraya ne yazıyorum? İ yazıyorum. İ artı ee, sayısı mükemmel sayıdır diyorum. Kapattım. Şu an sorunsuz bir şekilde çalışması lazım. Hemen test edelim bakalım. Şöyle bir gelelim. Şurası birazcık benim için karışık geldi. Niye? Çünkü çok sil yap yaptım. Ee, eğer fazla bir kodum olursa veya eksik bir kodum olursa yine düzeltiriz. Şuraya bir dört yazalım. Bakalım. Birinci zaten çalışıyordu da yine bir test edelim. altı girdim. Mükemmel sayıdır diyor. Şimdi üç ile otuz arası yaptım. Çünkü hem altı hem de yirmi sekiz mükemmel sayıdır. Şu an bizim e, list box'ımızı silip sadece altı sayısı mükemmel sayıdır, yirmi sekiz sayısı mükemmel sayıdır demesi lazım. E, radyo buton ikiyi seçtim. Göster diyorum. Görmüş olduğunuz gibi altı sayısı mükemmel sayıdır, yirmi sekiz sayısı mükemmel sayıdır diyor.